TÜİK Temmuz 2024 enflasyon oranlarını açıkladı. Buna göre aylık bazda %2,47 oldu. Yıllık bazda ise %51,97 oldu. Geçen ay yıllık bazda %61,78'di. Peki bu düşüş nereden sağlandı? Çünkü geçen senenin baz etkisiyle sağlandı. Geçen sene Ağustos 2023'te aylık 9,09'du. Bu ay 2,47 oldu. İşte o aradaki fark. Yani 12 aylık süreçte son ay düştüğünde, en gerideki 13. ay düştüğünde, yani o 9,09'luk yüksek oran düştüğünde yerine 2,47 geldiğinde işte o aradaki fark daralmaya sebep oluyor. İşte buna baz etkisi deniyor. Ama bu baz etkisi önümüzdeki ay çok küçük olacak. Belki %2-3 yansıyacak. Yani %51,97 belki önümüzdeki ay yıllık enflasyon %48 gibi bir şey olacak ama oralarda duracak. Yıllık %30'luk enflasyon hedefine nasıl ulaşabileceğiz? Göreceğiz. Çok inandırıcı gelmiyor Mehmet Şimşek ve ekonomi ve Recep Tayyip Erdoğan için, AKP iktidarı için oldukça zor günler geliyor. Ağustos 2023'te yıllık bazda 58,94'tü enflasyon. Eylül 2023'te 61,53'tü. Ekim'de 61,36 idi. Kasım'da 61,98'di. Dikkat edin, hep yatay duran bir şekilde gidiyor. Yani baz etkisi görülmeyecek. Aralık'ta 64,77, Ocak'ta 64,86, Şubat'ta 67,07, Mart'ta 68,50, Nisan'da 69,80, Mayıs'ta 75,45'e çıkmıştı. Burada bir Nisan-Mayıs arasında bir baz etkisi görülebilir. Haziran'da 71,60, Temmuz'da 61,78, Ağustos'ta 51,97 olarak gerçekleşti yıllık enflasyon. Ekonomi bütün dünyada da olduğu gibi bir durgunluğa gidiyor. Büyüme hızımız da düştü. Büyümeyi frenlemek istemeyecek bir iktidar var. Enflasyonla mücadelede hem enflasyon hem büyüme oranlarını yüksek tutmak hem enflasyonu düşürmek oldukça sıkıntılı. Nasıl becerecek bilmiyorum. %30 enflasyon hedefi biraz hayal gibi görünüyor. Ama takip edeceğiz. Mehmet Şimşek'i zor günler bekliyor. Mehmet Şimşek'i zor günler bekliyor derken dolayısıyla vatandaşı zor günler bekliyor. Umarım bu ekonomik durgunluk, enflasyonu düşürme çabası işsizlikle, vatandaşın daha ağır vergi yükleriyle karşılaşmasıyla neticelenmesin.